Ender söylüyor Sayın Hocam, Efendimiz'e isnat edilen, hadis olduğu iddia edilen cümlelerin yanlış olması, Kur'an ayetleriyle çelişmelerinden dolayı hadis koleksiyonlarını yazan değerli insanlara hakaret ediyorlar. Bir daha okuyalım şurayı. Buradan yanlış anlamadıysam herhalde Ender bizi mi kastediyor burada? Sayın Hocam, Efendimiz'e isnat edilen, hadis olduğu iddia edilen cümlelerin yanlış olması, Kur'an ayetleriyle çelişmelerinden dolayı hadis koleksiyonlarını yazan değerli insanlara hakaret ediyorlar. Bu kitapları kötülüyorlar. Oysa o kitaplar hadislerin toplanmış hali. Her ne kadar içinde yanlış çeviriler olsa da hadis olduğu iddia edilen cümleler ve elbette uydurma hadisler yoluyla İslam'a hurafalar sokmaya çalıştıkları düşüncesiyle bu düşünceyi kullanıp sürekli uydurma hadise getirmek getirmek neden yanlış olduğunu ayetleri ışığında anlatmak yerine uydurmak, uydurma hadislerle genelleme yapıp hadisi şerifler konusunda yanlış zan oluşturmaya çalıştıklarını okuyorum. Ve çok hassas bir konu olduğunu düşünüyorum. Bu konuyu değerlendirir misiniz? Ender. Yazını şimdi anladım. Kelimelerini tekrarlıyoruz. Efendimiz'e isnat edilen hadis olduğu iddia edilen cümlelerin yanlış olması. Tamam. Kur'an ayetleriyle çelişmelerinden dolayı hadis koleksiyonlarını yazan değerli insanlara hakaret ediyorlar. Hadis koleksiyonlarını yazan değerli insanlara hakaret ediyorlar. Ender, şuraya kadar senin cümleni açalım. Bir, hadisi anlayabilecek bir kapasiteye sahip olabilecek bir insan büyük bir alim ya da ulema olması lazım.
Anladım ben onu, son, sorunu anladım Ender. Sonunda anladım. Tekrar ediyorum. Hadis, hadisleri anlayacak ve onları belli bir yerde toplayabilecek bir alimi ben daha göremiyorum. Böyle alimler olmuş olsa idi, bunlar benim gibi pasif davranmaz, bunlar atak olurlar. Kendileri belli olurdu. Bunlar belli olurlar. Yarım yamalak ilimle hadisleri toplayanlar, güzel hadisler deyip onlardan katiyen anlayamayanlar, böyle kasıtlı hadisleri sokmak isteyen, hadis diye dilimize batılı sokmak isteyenlerin bilinçli iftiralarıyla veyahut da onlara hücumlarıyla karşılaştıklarında kendilerini savunamayacak kadar ilimsiz olduklarını görürsün. Lafımı iyi anlıyorsun herhalde. İnsanlar üstlerine vazife olmayan işlere burunlarını soktukları için din bir cedelleşme durumuna girdi. Dinimiz asla cedeli kabul etmez. Ancak emreder. Dini cedelleşmeye sokacak insanlar kasıtlı, karanlık ellere, karanlık emellere hizmet eden ve din düşmanı olan insanlardır. Bunların bu emellerine bizim imanlı olup da ilmi olmayan zavallılar alet olmakta. Neymiş? İmanı var ama ilmi yok. Aklına göre güzel, hadisler de güzel olabilir. Ama neyin neyi kastettiğini bilemeyecek kadar, onun manasını idrak edemeyecek kadar onun ilminden yoksun olan insanlar. Karşı tarafın kelime oyunlarıyla, kelam oyunlarıyla, ki kelam oyunları, o kelam oyunlarına kurban olanlar kendilerini onların karşısında savunamazlar. Bu durumda bu insanlar da yanlış yapıyorlar. Yanlış yapıyorlar.
Bir iş yaparken bilmediğin bir işe girme. Eğer o işe girmek istiyorsan o işi öğren, öğrendikten sonra o işi yap. Eğer öğrenmeden bunu yaparsan o işte iflas edersin, zarar edersin. Bu durumda bu kitapları kötülüyorlar. Oysa o kitap hadislerin toplanmış hali, ne kadar içinde yanlış çeviriler olsa da, ya, yanlış çeviriler olsa da ender. Olmaması lazım. İşte olursa oradan girerler. Sapsağlam bir ağaç kabul et. Hazreti Süleyman'ın bastonuna kurdun girdiği gibi. Sonunda o kurt o bastonu, bastonu yedi ve Hazreti Süleyman'ın elinden baston düştü. Cinler de onun öldüğünü anladı. Kendisi de yığıldı. İşte hadis de böyle. Ne kadar yanlış olsa bile, bir harf de olsa bile hadis değil. Sakın sokma. Bir harf de olsa, mana değiştiriyorsa, baştan beri söylüyoruz. Sakın sokmayın. Hadis demeyin. doksan dokuzu da hadis olsa hadis değildir. Mana değişti. Evet. İşte bunları idrak edemediğimiz için dinimizi parçalıyoruz. Bu güzide din. Bu güzide Allah'ın emirleri, Allah'ın insanlara hayat bahşettiği, huzuru buldurttuğu, yaşadığı dünyasını cennete çevirdiği ayetleriyle, hadisleriyle o Habibin dediği, alemlere rahmet olarak gönderdiği Habibinin hadisleriyle bizlere hayat veren Allahu Teala, işte yalın akıllarımızla o hadislerdeki manalar bir harfte de mana değilse, biz ona hadis dersek, işte o zaman dünyamızı biz cennete değil bir bataklığa çeviririz. Evet. Hadis olduğu iddia edilen cümleler ve elbette uydurma hadisler yoluyla İslam'a hurafaları sokmaya çalıştıkları düşüncesiyle bu düşünceyi kullanıp sürekli uydurma hadisleri dile getirmek. Neden yanlış olduğu, nedene yanlış olduğunu ayetler ışığında anlatmak yerine uydurma hadislerle genelleme yapıp hadis-i şerifler konusunda yanlış zan oluşturmaya çalıştıklarını okuyorum. Evet. Ve çok hassas bir konu olduğunu düşünüyorum. Bu konuda değerlendirir misiniz? Çok hassas bir konu değil, tam hassas bir konu. Deminden beri anlatıyorum zaten. Erbabı olmayan insanın Erbap diye kendisini gösterip de yaptığı iş ne olur? Başarısız olur. Bunlar kendi kellelerinde oynayan insanlar. Kendi kelleleriyle oynayan insanlar. Dünyayı hep böyle toz pembe görüp kendi nefsi yaşantılarıyla dünyayı kendi yaşantılarına uydurmaya çalışan insanlar. Allah'ın insanlar üzerindeki kanununu bir tarafa itip kendi akılları nispetinde karanlık ve bataklıkta, stresler içerisinde o karanlıkları aydınlık zanneden insanlar. Elbette ki bunlar Allah-u Teala'ya karşı sırtlarını çevirmelerinden dolayı hem bu dünyada bu azaba layık olacaklar, hem de kendilerini sorumsuz zannettikleri, halbuki öyle bir sorumluluk halkası boyunlarına takılmış ki kendilerinden habersiz olan o zaman.